Bu şuursuz beklemeler yıpratmaya başladı beni. Geceler gündüz inat bulaşıyor ellerime. Yanlardan anlamı dayadığım pencereden dışarıyı seyrediyorum. Karanlık, kokkuyu bir karanlık sarmış şehri. Sirenlerin umursamaz gürültüsü korkutuyor beni. Ambulanslar hızlı hızlı seni taşıyormuşçasına Huzursuz Yoksun Bulamıyorum seni En son o gece gördüm seni Gözlerine bakmadan gittim Baksam gidemezdim Özlediğimi söylediğimde gülmüştün Öylediğimde özlediğimi gülmüştün Gülmüştün özlediğimi söylediğimde bu ilk. Seni çok sevdiğim, tıpkı seni tekrar bulamayacağımı anladığımdaki kadar çok sevdim. Ambulanslar hala gelip geçiyor. Gece devam ediyor. Geceyi soluyorum. Yerlerim simsiyah. Deniz kudurmuş geceye saldırır durur. Beyler bastırmaya çalışırken geceyi Kutsal adına haykırıyor rüzgara Rüzgar şehri allak bullak ederek dağlara tırmanıyor Geceyi kaldırıp altına bakıyorum Oralarda yoksun Neredesin Bulamıyorum Geceyi fırlatmaya çalışıyorum Olmuyor Ötü bulaşmış şehre gece Camlar simsiyah Alnıma simsiyah gece bulaşıp Elimin tersiyle terimi siler gibi siliyorum geceyi Çirkin yazılmış el yazısı gibi duruyorum şu dünyanın üzerinde Kimse silip de yeni baştan yazmak istemiyor Oysa öyle hasretim ki Yağıt olsam, kalem olsam, Cümle olsam, nokta, virgül olsam, gelsen, gelsen. Kilometrelerce, kilometrelerce hasret dolu şiirler yazsan benimle. Kitaplarca dolsam, mısralarca ağlasam ellerinde. Uyanıyorum ansızın bu şehirsel dünyadan. Şehir kapkara karanlık. Yerler okuyup simsiyah boşluğa Yeni çağırıyorum sesime Bugün yırt bu geceyi Baştan sona dolaş tüm şehri Bütün sokak lambalarını yak Bütün kapıları çal herkes uyansın Bir müjde olsun içinde senden bir şeyler olsun Bu gece şehir uyumaz. Bu karanlık, bu şehir, bu gece bu son olsun. Bu gece bu siyah karanlığı yırtan bembeyaz çığlık bana seni getiren müjde olsun. Bu son olsun. İçinde sen olsun.